Allah bizimle gelemez. Çok istiyorsa bagajda gidebilir diyerek dalga geçtiler. Yıl 2011. 25 Eylül akşamı Giresun'dan Üsküdar'a gitmek için yola çıkan 20, 24 ve 25 yaşında birbirleriyle akraba olan Selçuk Karabük, Samet Akpınar ve Hikmet Doğan isimli 3 genç ağır trafik kazası geçirerek olay yerinde feci şekilde can verdiler. Kazada hayatını kaybeden Selçuk Karabük'ün annesi ağlayarak anlattıkları herkesi çok şaşırttı. Annesi şöyle diyordu. Olay günü yolculuğa çıkarken ben onlara Allah sizinle olsun diye dua ettim. Fakat çocuklar arabada yer yok, Allah bizimle gitmek istiyorsa bagaja girebilir deyip gülüyorlardı. Ben de haşa çocuklar, bu ne biçim konuşma deyip onları azarladım. Bagajda ise 10 veya 15 tane yumurta vardı. Kaza olduğu anda her üç genç hayatını kaybetmesine rağmen tek bir yumurtaya dahi bir şey olmamıştı. Bu olay herkes tarafından günlerce konuşulan bir olay oldu.